Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 8-9 aydır yaptığımız yapay zekanın oluşturmuş olduğu Borsa İstanbul üzerine yapmış olduğu portföyü Ocak ayında tekrar revize etti. Ocak başı itibariyle neler yaptı bunları inceleyeceğiz. Her ay başında bu içeriği hem Borsa İstanbul için, ay ortasında da ABD borsaları için yapıyoruz. Takip edenleriniz biliyordur diye düşünüyorum. Yorumlarda da çoğu kez yazılmış, şöyle biraz gecikme oldu, gelmeyecek mi, ne oldu ne bitti diye. Bunu da yapmış olalım bu ay için, bilginiz olsun. Aynı zamanda bu yapay zekada da yılbaşı itibariyle 2026 başı sebebiyle indirim var. %55'lik indirim var. Bu indirimi kaçırmayın derim. Açıklamalar kısmında linki bıraktım ve de sabit yorumda linki bıraktım. İndirim biter. Bittikten sonra indirim ne zaman gelecek, ne zaman olacak diye sorularınız olabilir. O sebepten dolayı indirimi kaçırmayın derim. Bilginiz olsun. Haydi gelin başlayalım. Evet, yapay zekanın 2 adet Türkiye'de Borsa İstanbul üstünde portföyü var. Bir, Borsa İstanbul 100'ü geride bırakan, 2, enflasyonu yenen, enflasyonu yenin şeklinde. Birincisi Borsa İstanbul'u geride bırakanla başlayalım. Şimdi neye göre seçiyor? Birincisi risk oranı düşük tutuyor. Büyük sermayeli ve orta sermayeli şirketlere yöneliyorken maksimum 20 adet hisse tutuyor. BİST 100 içinden seçtiğini de ifade edebiliriz. Bilginiz olsun. Genel manada baktığımızda 2019'dan günümüze kadar yaklaşık bu yapay zeka %7000'lerde 75 katlık bir getiri sunmuş. Borsa İstanbul ise 12 katlık bir getiri sunmuş. Yani yapay zekanın hisse seçimleri ciddi manada ön plana çıkıyor. Bilginiz olsun. Ocak ayı itibariyle portföyüne neler eklemiş demeden önce ortalama yıllık bazlı %85'lik bir getiri sunmuş. Sharpe oranı da 2.30 seviyesinde gayet başarılı olduğunu ifade edelim. Ocak ayı itibariyle portföyüne neler eklemiş? Ege Profili eklemiş. Ahgaz, Agesa diye yazıyor. Tuborg ve Başkent Gazı eklemiş buraya. Neden eklemiş diye bir sorunuz varsa şöyle açabiliyorsunuz aldığınızda siz de yan tarafa. Burada tek tek anlatıyor. İşte bilançosuna değiniyor, fiyatlamasına değiniyor, adil değerlemeye değiniyor. Ben o yüzden ekledim diyor. Portföyden neleri çıkarttıklarına şöyle bir bakalım. Kalekim'i çıkarmış %15-16'lık bir karla. Enerjisa'yı çıkarmış 9,5'luk bir karla. İşte Ülker, Ata Bilgisayar ve İşfin'i çıkardığını söyleyebiliriz. Burada mesela neden çıkarttığını da açıklıyor bu noktada. Hani bunu acaba niye çıkarttı diye düşündüğünüz alanda da burada tek tek okuyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani yapay zeka her zaman kar eden bir noktada değil. Dip toplamda kar eden bir noktada, bilginiz olsun. Bu aşağıya doğru indikçe de zaten neyi neden eklediğini bunları tek tek açıklamaya çalışıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bu birinci sepetti. İkinci sepet olan enflasyonu yenin. Yani enflasyonist bir ülkeye özel enflasyonu yenebileceğin bir sepet ve buna göre bir portföy oluşturmaya çalışıyor. Orta sermayeliye diye direkt yöneliyor. Burada mesela büyük sermaye yok. Direkt orta sermaye.
Orta değerli hisse senetlerine gidiyor mesela. Yeni bunu eklemiş. Orta değerli, yani çok aşağıda kalmış veya primlenmiş değil de orta değerli noktaya değiniyor. 20 adet varlık tuttuğunu ifade edelim bu noktada. 74 katlık bir getiri sunmuş 2019'dan itibaren. Borsa İstanbul'da 12 kat mesela bu noktada. Bu enflasyonun yeni sepeti Borsa İstanbul'un yeninin biraz arkasındaydı. Ama şu an yakaladı neredeyse. Yani 74 kata kadar getirdi kendini. Yıllıklandırılmış getiri %85, Sharpe oranı 2.31, ciddi manada bir pozitif tarafta kaldığını söyleyelim. Neler eklemiş Ocak ayı itibariyle borsada portföyüne? Gürsel'i eklemiş. Şurada eklendi, son olarak AGESA eklemiş. Şu aradakileri eklemiş. Tek tek okumak vakit kaybı olabiliyor. O sebepten dolayı tek tek okumuyorum. Mesela Lilak zam geçtiğimiz sene bir ekleyip çıkartmışlardı mesela yapay zekada. Tekrardan bu dönem neden eklendi? Mesela burada diyor ki hedef fiyatı şu diyor. Şu an buralarda diyor gibi yönlendirme yapmış. Çıkarttıklarına bakarsak mesela Lider Turizmi çıkarmış %52'lik bir karla. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 2-3 ay önce eklemişti. %52'lik bir kar. Verus'tan %30'luk bir kar elde etmiş. Oba'yı çıkarmış, %8'lik bir kar var. Ata Bilgisayar'la İşfin'i tekrardan çıkarttığını burada tek tek görebiliyoruz. Niye, neden, niçin çıkarttığını da burada açıkladığını ifade ediyor. Tabii ki aynı zamanda şunu da söylüyor. Ben diyor bir yapay zekayım diyor. Beni nasıl kullanacağını zaten burada videoda da açıklıyor kendisini ProPix AI. Burada sorumluluk reddinde söylüyor. Ben bir yapay zekayım, bir modelim ben diyor. Nasıl bir modelim? 50'den fazla sinyal üstünden besleniyorum diyor. O da şurada. 50'den fazla sinyal üzerine eğitilmiş tahmine dayalı bir modelim diyor. Ben bir model olduğum için diyor her zaman %100 doğruyu söyleyemem diyor. Bu noktada YTD noktasını kendi tarafına eklediğinde ifade edelim. Tabii ki bu yapay zekada sadece bunlar yok. Çoğu zaman göstermişimdir. Mesela bir Warren AI diye bir alan var. Mesela buraya gelin. İşte 2026 yılında bir portföy oluşturmak istesen neleri alırsın? İşte Türkiye'de ve Amerika'da öne çıkan hisseler sence neler? Veya destekte en minimum mikro bir sorudan makro bir soruya kadar sorabiliyorsunuz. Bunların hepsi de tek bir paket içinde Pro Plus'ta var. Bilginiz olsun. İndirim de vardı. %55'lik indirim. O indirimi de kaçırmayın derim. Evet, bu ayki Borsa İstanbul tarafında yapay zekanın ekledikleri ve çıkardıkları hisseler ve yapay zekanın başarı durumunu sizlere iletmeye çalıştım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.